Bu ay geçen aya kıyasla Türkiye ekonomisi daha sakin bir seyir izledi. on dokuz Mart sonrası yaşanan dalgalanma bir nebze duruldu. Dolar kontrol altına alındı. Enflasyonun ise yüzde iki civarında gelmesi bekleniyor. Bu Türk lirasının reel olarak değer kazandığı anlamına geliyor. Dolar ve Euro'da ise sınırlı yükselişler gördük. Ancak dövizin durağan olduğu bu dönemde reel sektörde büyük sıkıntılar gözleniyor. Vestel Manisa'da iki bin işçiyi işten çıkartıyor. Hepsiburada'nın zararı bir yılda ikiye katlandı. EgeŞok konkordato ilan etti. Yüksek faiz tüketimi yavaşlatırken şirket bilançolarını da zorluyor. Yatırım fonlarında da ilginç gelişmeler var. Ziraat Portföy'ün Z J B fonu geçen aylarda rekor getiriler sağlarken bu ay ciddi kayıplar yaşadı. Nedeni ise fonun ağırlıklı olarak Ziraat G Y O hissesiyle dolu olması ve bu hissenin artık pahalı hale gelmesi. F K oranı kırklara dayandı. Ama faiz arttırımının da etkili olduğu yerler var. Mesela konut piyasasında reel fiyat düşüşleri yaşanmaya başlandı. Nisan ayında hem emlak hem de ikinci el oto fiyatlarında düşüşler gözlemlendi. Fakat kiralar hala yüksek. Erzurum'da yıllık kira artışı yüzde altmış dördü geçmiş durumda.